Canlı yayınımıza başlıyoruz. Herkese merhabalar. Grup maçlarında çok kritik bir dönemdeyiz. Geriye kalan maçlar gerçekten büyük çekişmeye sahne olacak. Ali Kerim Öner ve ben Hasan Mustan mücadelenin anlatımında sizlerle olacağız. Sevgili seyirciler, Real Madrid Dinamo Kiev'i konuk ediyor. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Şimdi Khedira. Vukojevic zamanında müdahale etti. Yan hakemin bayrağı havada, ofsayta düştü. Şimdi Khedira. Kranjčar. Miguel Veloso. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Topla buluşan Kaka. Etkili bir pas. Bir şut. İnanılır gibi değil gerçekten. Hani başkası olsa anlarım ama Ronaldo'nun net pozisyonda gol atamaması inanılır gibi değil. Ronaldo bu kez hayal kırıklığı yarattı.
Savunma kurguları zaten gayet iyi. Bu tip atakları daha da sıklaştırırlarsa gol de gelir.
Gol pozisyonu. Yalnızları oynuyor orada. Kimse gelmedi yardımına. Rastgele bir vuruşla uzaklaştırdılar topu. Gusiev. Kaka. Miguel Veloso. Şimdi Kranjčar. Vukojevic. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi.
Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. Baktı kaleye. Şutu gol! Durum 1-0. İşte hep söylediğimiz takım oyunu, takım ruhu bu. Dayanışma olunca, birlikte hareket edince ortaya bu güzel gol çıktı. Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor 1-0. Attı şutu. Ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Mücadelenin gollerini türkçespiker.com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım. Savunmanın hatasını affetmedi. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Tam ayağa enfes pas. Pas geçmiyor. Çok iyi girdi araya. Ama direkt, direkt, direkt. 7 metrelik kalede şutu 12 santimlik direği buldu. Büyük şok oldu gerçekten. İnanılır gibi değil. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Çerçeveyi gördü şimdi. Şut pozisyonunda. Kim vuracak? Şutu gol! Birisi bu takımı durdursun. Arda arda goller izliyoruz. Bu gol farkı 3 yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Kaleci elinden geleni yaptı ama yeterli olmadı. Golün faturası büyük ihtimalle kaleciye kesilecek. Skor 3-0. Vukojevic. Dışarıda top, taç atışı yapılacak. Sıkışınca geri oynadı.
Kafa vuruşu. Ve Kaka. Topla buluşan Cristiano Ronaldo. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Kaka. Ronaldo. Bir kez daha vurdu. Dağlara taşlara attı topu.
Ceza sahasında pozisyona çok iyi girdi ama topu ağlara gönderemedi. Tabi böyle bir oyuncudan beklentiler bu yönde değil.
Cristiano Ronaldo. İki golün altında imzası var. Tek başına rakip savunmayı kırdı geçirdi adeta. Kaçeriydi. Topun geçmesine izin vermiyor. Kranjčar. Şimdi Di Maria. İleri oynadı. Söktü aldı topu. Yarmolenko. Topla buluşan Kranjčar. Tehlike devam ediyor. Ronaldo. Şut ve gol! Bu gol artık rakibi bitiren, çimlere gömen gol oldu diyebiliriz. Nokta atışı bir vuruş yaptı. Tam istediği yere gömdü adeta topu. Harika bir gol. Biz bu hat-trickleri ondan görmeye çok alıştık değerli izleyiciler. Hatırlayacaksınız. Önceki maçta da 3 gol atıp hat-trick yapmıştı. Kaldığı yerden devam ediyor. Müthiş bir yetenek. Oyunun kontrolünü tamamen ele aldılar. Tempoyu istedikleri gibi yönlendiriyorlar. Kaleye bakıyor. Çok kritik bir dokunuş kaleciden. Çok kritik. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. İlk 45 dakikanın bitmesine 5 dakikalık bir zaman dilimi kaldı. Miguel Veloso. Miguel Veloso. Di Maria. Khedira. Kaka. Mikalik. Miguel Veloso. Şimdi Khedira. Araya bir pas tehlike yaratır. Gol pozisyonunda. Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı. Evet, düdükle birlikte ilk 45 dakika sona erdi.
Evet, ikinci yarı başladı. Real Madrid Dinamo Kiev'i konuk ediyor. Kanada uzun bir top. Offside yok, kaleye baktı. Gol pozisyonu. Marcelo. Şimdi Benzema. Pası Ronaldo'ya doğru. Vurabilir. Vurdu yine. Şimdi Miguel Veloso. Kranjar topla ilerliyor. Şimdi Mesut Özil. Kaçeridi. Topa değil rakibine bir müdahalesi var ve serbest vuruş. Mesut Özil. Cristiano Ronaldo 3 gol attı, hat-trick yaptı. Orta şansı. Xabi Alonso. Cristiano Ronaldo topla süratli. Serbest vuruş kullanılacak, düdük faul için. Xabi Alonso topla buluştu. Sergio Ramos ve Marcelo. Mesut Özil savunmanın arasına pas düşündü. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Vurdu, gol oldu, gol! Savunmanın açıklarını çok iyi değerlendirdiler. Rakip cılız ataklarla gelmeye çalışsa da henüz kalecinin şortunun rengini bile göremediler. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu. Hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç, klas bir gole imza attı. Böyle bir golcün olsun, herkese borcun olsun. Dördüncü golünü attı. Şaka gibi gerçekten de inanılmaz bir yetenek. Her takıma lazım.
Topla buluşan Marcelo. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Defans duvar oldu orada. Kranjčar. Karşı atak şansı.
Müthiş pas.
Mesut Özil. Evet, bir asisti var maçta. Gusiev. Orta gibi bir pas attı ileriye. Şut pozisyonu. Bir şut. Gol! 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 Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Maç santra ile tekrar başlıyor. Gusiev. Benzema. Mesut Özil. Kranjčar. İkili mücadele. Topla buluşan Gusiev. Mesut. Gusiev. Bir taş daha. İleriye doğru ortaladı topu. Tehlikeli alandan çıkarttılar topu. Kaleye baktı. Benzema. Uzun bir top ileriye doğru. Şimdi kafasını kaldırdı, baktı içeriye. Bir orta kale önüne. Kranjčar. Şut ve gol!
Oo!
Buram buram kalite kokan bir gol. Jenerikleri süsleyecek, programların açılış videolarında yer alacak harika bir gol. Golden sonra santra yapıldı. Fark kapanıyor gibi ama yine de pek kolay gözükmüyor açıkçası. Ronaldo! Ve gol! Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Tek kale maç şeklinde geçen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Mücadele devam ediyor.
Kaptı topu. Ara pası gol pası olabilir. Ronaldo! Doğrudan kaleyi düşündü ama vuruşu kaleyi bulmuyor. Ve Ronaldo. Mikalik. Mesut Özil. Şimdi Benzema. Pası Ronaldo'ya doğru. Şut pozisyonu. Vuruşu isabet etmiyor kaleye. Yandan dışarı gitti top. Mesut Özil. Gusiyev. Destek bekledi. Kaleye bakıyor. Kaleyi düşündü. Ve köşe vuruşu. Orta mı yapacak? Hayır, şut. Ve Marcelo. Şimdi Benzema. Cristiano Ronaldo. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Kranjčar. Popov. Evet, ancak faulle durdurabildi. Frikik kullanacak Dinamo Kiev. Bir orta. Kranjčar. Gol! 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 Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Maç santra ile tekrar başlıyor. Tüm takım son bir atak için yükleniyor. Atak devam ediyor. Baktı kaleye. Attı kendini şutun önüne, geçmedi vuruşu. Düdük geldi ve maç bitti. Hakem son kez çaldı düdüğünü ve 90 dakikaya son noktayı koyuyor. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Ali Kerim hocamız.